Vurdun şimdi vuramadın mı? Oha be! Oraya ne zaman girdim be? Ya bu kadar olamazsın ya. Ulan ikisini de aldım amına koyayım. Salağa geldi oraya girdi ya. Oho içeride. İçeriği mesken yapmış ipneler, ben size söyleyeyim. Öldü. Orospu çocuğu. Ya arkamdan getirtmeyin işte. Adamlar taktik yapıyorlar ya. Allah kahretsin ya. Onu da vurdu.
Oğlum adamlar lokantaya girip duruyor. Başka hiçbir şey yapmıyorlar ha.
Amına koyayım.
Gitmesek oraya oyun oynayacak ha.
Oho adamlar nereye bakacaklarını biliyorlar ki. Adam pencereye bakıyor, oraya bakıyor. Amına koydum götü. Ha, ölmedi daha. Abi nasıl ibneler ya? Birbirlerini nasıl kolluyorlar ya içeride?
Bayağı amına koyayım herkes.
Çok zor ya.
Geldi geldi geldi.
Hacı sıkarken de yere yatıyorlar, fark ediyor musunuz onu?
Hepsi öyle zaten. Ya abi yan yanalar hep ya. Ya birini vuruyorsan mutlak yanından bir tane daha çıkıyor ya. Bak tabancayla vuruyor ya herif. Vallahi helal olsun. Herif tabancayla vurdu beni ha.
O tabancalıya 4 defa sıktım orada.
O 50 GS ile oynuyor. O 50 GS çok korkunç bir silah.
Oraya gidiyoruz adam çıkıyor. Buraya gidiyoruz adam çıkıyor abi. Abi bu ne ya? Allah onu vuruyorum adam geliyor. Onu vuruyorum adam.
Sezer'den fazla şikayetin oldu abi senin bu halde. Niye öldü dayı?
Bak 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 bak.
Adamlar içimizden geçtiler ama
Aynen.
Arkamızda da var, önümüzde de var. Buraya gitsem adam çıkıyor, oraya gitsem.
Nasıl ya?
Şu an bayağı aldım burada ama.
takip et.
İnşallah gelmez gelmez. Hop.
Lan biraz dikkat etsek alacağız yalnız.
Valla bu tarafı aldım ben kanka, mayınladım falan ama. Ha orayı da mayınladım. Güle güle. Hadi güle güle. İki tane mayınlı.
Ya abi 3 mermi
Aldım bunu, aldım. Çok geliyorlar bana ama. Aha nerede bak, göte bak göte. Baba baba yavşağa bak. Bu tarafta çok adam aldım. Aha yukarıda yukarıda pencerede.
Ah onu da aldım.
Çok vurdum burada çok.
Ver.
Sen mi kesin onu?
Kere kapalı vurdum.
Helal sana.
Ne yapayım?
Oh be amına koduk onların lan, amına koduk.
Kemo şunu da alır mısın kardeşim?
Sezo seyret Sezo. Şov yaptım gene o silahla. Oğlum çok güzel vuruyor Sezo bu silah ya. Seyret seyret. Aa, hiç affı yok abi ya.
Tırıt tırıt.
Abi bak o aldığım günden beri görüyorsun değil mi Murat? Anasını belli o adamları ya. Abi kral ya. Çok.
Siz oyunda yok ki. Oyunda yok lan adam.
Var lan nasıl yok ya?